Sen şimdi uyudun mu? Tamam. Serumun takıldı. Değerli, değerlerine bakıldı. Her şeyine bakıldı. Ben hasta oldum, sen de hasta oldun. Beraber yatıyoruz. Hadi kalk artık tembel. Hadi kalk gidelim, kalk. Gel. Hadi kalk. Kalk gidelim, kalk kalk kalk. İyileştin mi sen? İyileştin mi sen? Oo. Çok mu iyisin sen? Acıktın mı? Hadi mama verelim sana. Hadi bak ben yedim, sen de ye gel. Gel bakalım. Aslanlaşma. Gel buraya. Gel buraya. Biz cinsiyete değil karaktere önem veriyoruz değil mi? Bakayım. Evet. Biz karaktere önem veriyoruz, cinsiyete değil, ne olursa olsun. Değil mi bebiş? İyi rahatladın ya, biz de rahatlayalım. Hadi sana bay bay. Ben gidiyorum artık. Artık gidiyorum. Yok bir şey yapmıyor. Sevebilirsin. İyileşti, iyileşti artık. İyileştin artık. Gidebiliriz. Hadi bakalım.